Şöyle bakalım yukarı taraftan. Birer birer atlıyoruz. Gökyüzünde Türk bayraklarını görüyorsunuz. Türk bayraklarıyla süslüyor adeta oyuncularımız gökyüzünü. Evet, Ruins tarafından itibaren gidecekler. Tokilere gidiyorlar sanırım onlar ya da okul tarafına gidiyorlar. Neyse, oyuna odaklanmak istiyorum. Odaklanamadım. Evet, map yapabilir miyiz bir kez daha tekrardan? Sneaker TV bu arada Yunanlar Rozok'a geldiler. Rozhok tarafında Sneaker TV'ler zor durumda kalabilirler bu tarafta oyuncularımız. Yunanistan oyuncuları 8 kişi geldi Rozhok tarafına. Sneaker TV buradan çıkması lazım Hate Me ile birlikte. Aksi takdirde çok zor anlar yaşayacağız. Rozhok bizim değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Wizard'ı darlamaya başladı Yunanistan oyuncuları. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Rozhok bize değil miydi? Rozhok bizim de. Niye Yunanistan var burada şu anda? Bayağı da bir okkalıca gelmişler yani bir de. Evet, Yunanistan biz yani bizden mi gördüler? Az önceki oyunda gördükleri taktiği bize mi uyguluyorlar acaba? Volti ile, evet, Volti basıyor bu tarafta. Beyler çıkın oradan, Sneaker gözünüzü seveyim. Aykut abi çıkın oradan. <laughs> Çıkın oradan, çıkın, bırakmayın orayı. Çok kalabalıklar, vallahi baş edemezsiniz. Çok kalabalık, 8 tane adam var etraflarında. 3 kişi 8 kişiye karşı çok zor direnirsiniz. Hate Me yerde. Yazacaklar Hate Me'yi. İlk kaybımızı verdik dostlar maalesef ki. Hate Me maalesef ki yazıyorlar. Yunanistan sanıyorum bu bir kural ihlali ama bilmiyorum. Bilmiyorum, emin olun kafam çok karışık. Gerekli bilgileri evet hakemlere bildirip özet geçeceğiz. Belki de bizimkiler de yanlış gelmiş olabilir. Hemen adamlara suç atmayalım. Bizimkilerin yanlış gelmiş olma ihtimali de var. Sneaker TV maalesef ki yerde. Bir oyuncularını düşürsek de 2-3 kişi basıyorlar. Wizard ikisini birden düşürdü yere. Neler yapıyorsun? Hepsini vuracak Wizard, teker teker vuruyor. Ama o da düştü. Aga be. Aga be. 3 oyuncumuzu kaybettik. Çıldırdım, kafayı yedim. Nasıl bir şey yaptın o öyle? Ama burada var ya, bir kişi daha olsaydı 8'ini de gömerdik orada biz ya. Şu an çok sinirlerim bozuldu. Bildiğiniz gibi değil ya. Evet, Yunanistan bu arada 3 kişi öne geçti dostlar. Ama sanıyorum ki bu bir kural ihlali. Bu bir kural ihlali sanıyorum ki. Durumla ilgili bilgi gelecek. Belki de bu maç iptal olacak. Biz kazanırsak olmaz da.
Yani <laughs> çünkü onlar yapıyor yani, ne yapalım yani. <laughs> Neyse, çok da şey yapmamak lazım. Evet, şöyle bakıyorum. Birazcık ekibimiz sükuneti koruyorlar. Çünkü bizlere gaz lazım. Biz takım arkadaşlarımızın intikamını almak için gideceğiz o tarafa. Biz takım arkadaşımızın intikamı için gideceğiz o tarafa. Ama kontrolsüz gidersek hepimizi vururlar. Oyunu kaybederiz. Bekliyoruz. En uygun zamanı bekliyoruz. Onların intikamını alacak bizimkiler ki ben buna gönülden inanıyorum. Ben buna gönülden inanıyorum dostlar. O intikamı alacağız. O intikam yerde kalmayacak. O oyuncularımızın kanı yerde kalmayacak. Çünkü bu büyük ihtimalle bir kural ihlaliydi. Değilse de bütün Yunanistanlı oyunculardan özür diliyorum. Ama ben öyle sanıyorum. Ben öyle sanıyorum. Evet, bug'ımız geri geldi. Hoş geldin. Her neyse. Türkiye takımı sükuneti koruyor. Sakin bir şekilde loot'unu sürdürüyorlar. Alan bizde, evet. 3 kişi kaybetmiş olsak da alan avantajımız var. Aynı zamanda sizlere de 1000 TL'lik bir kulaklık hediye edeceğim. Bir SteelSeries RTX 5 hediye edeceğim. Ben yeni bir kanal açtım. Kanala abone olarak çekilişe doğrudan katılabiliyorsunuz. Evet, bu sefer çok güzel bir önlerine set çekeceğiz galiba. Bu oyunu çok erken de bitirebiliriz. Oyun çok erken bile bitebilir. Çünkü bizimkiler gerçekten bu durum karşısında bunun altında kalmayız diye düşünüyorum. Bu arada ekibimize destek adına kocaman bir like alabilir miyiz? Kocaman bir like alabilir miyiz chat? Çok büyük like istiyorum sizden. Böyle o butonun kırılmasını istiyoruz. O butonun kırılmasını istiyoruz. Georgopol tarafından ekiplerimiz harekete geçiyor. Alanın ortasına yönelik bir oyun oynayacağız galiba ama önceki maçta yaptığımız, Rusya maçında yaptığımız hataları yapmamamız gerekiyor. Alanın kenarlarından güzel sızdırmamamız gerekiyor rakibi. Çünkü Rusya bu tür durumları çok avantajına çevirmeyi başarabilen bir takımdı. Acaba bizimkiler bu durumda tekrardan o hataya düşecekler mi? Gerçekten merak ediyorum. Drop'ta bayağı bir yok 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 desen yeridir yani. Drop'ta yok yok.
TSK'dan Tekon ya da Tikin ya da nasıl <laughs> okunuyorsa.
TKNN diyelim.
Tekin.
Tekin diyelim.
Tekin. Tekin.
Tekin.
Tekin direkt infosunu aldı Loot'un. Drop'un.
Ha.
İleriden bir R attığını gördük.
<laughs> Loot mu? Çok iyi anlarım. Bana bırakın. Bu arada aşağı tarafta kuvvetlerimize yaklaşan Yunan oyuncularını görüyorsundur sen de. Buraya toplanmışlar Georgopol'ün Pochinki'nin hemen alt bölgesinde. Ben bugün niye şehir isimlerini karıştırıyorum? Her neyse, sıkıntı yok. Yunanlar bu tarafa toplanıyorlar dostlar. Ama bizimkiler de hemen bir sonraki bölgesindeler. Sokmayacağız alana ya. Sokmayacağız o adamlar alana. Bu arada Yunan kuvvetleri çok yüksek sayıda bir grup halinde geliyorlar aşağı tarafta, orta tarafta görüyorsun o tarafı. Çok kalabalık geliyor Yunanistan.
Yunanistan bu taraftan kalabalık geliyorlar. Arkaya şöyle bir çevirelim kameramızı. Evet, Yunanistan takımı ufak ufak toplanıyorlar bu tarafta. Map alabilir miyiz bir kez daha? İlerliyorlar mı onu merak ediyorum. Evet, toplanıyorlar. Çok yoğun kuvvet halinde oynayacak Yunanistan. Az önce Türkiye'nin yaptığı gibi yapacaklar. Biz onları çünkü bölüp parçalayıp yok etmiştik. Onlar da aynı şeyi bize yapmaya çalışacaklar sanıyorum ki. İlk alandan itibaren agresif bir oyun görebiliriz Yunanistan'dan dostlar. Çok agresif bir oyun görebiliriz ilk alandan itibaren. Tebrik edelim o zaman bir kez daha Sarsılmaz'ı. Bizden başka rakibimiz yok diyoruz. Kendi kendimizi düşürüyoruz artık dostlar. Türkiye takımı 29 kişi kaldı maalesef ki maç başında yaşanan olaydan dolayı. Ama intikam alınacak. O intikam buraya gelecek. O intikamı alacağız chat. Başka yolu yok. O intikam alınacak. Başka hiçbir yolu yok.
Bir ölür bin diriliriz çocuklar. Yapmanız lazım bu işi.
Aynen öyle. Bak orada 4 kişi olsaydık hepsini almıştık bu arada. 4'ünü birden öldürecekti orada Wizard. Ama mermisi bitti şarjöründe. Morse'da bakalım oradan. Yunanlar sağdan köprü kıyısından rotate atmaya çalışacaklar. Köprüde adam bulunduruyor muyuz acaba? Bu arada aman diyelim. Köprüde adam bulunduruyor muyuz? Seylok var tek başına. Ama köprü tarafında çok oyuncumuz var. Hilal yapıyoruz etrafını, fark ettin mi yine? Çeviriyoruz. Salmayacağız. Bariyer kuruyoruz. Yukarıdan çıkmadıkları sürece hiçbir şey yapamazlar. En dıştan alıp yukarıdan hareket etmedikleri sürece hiçbir şey yapamazlar burada. Hiçbir şey yapamazlar.
Evet. Şu anda şey fight'ı var ufak ufak hani herkes kendi yerini belli ediyor. İşte takımların yerleri belli oluyor.
Evet.
Karşılıklı atışlar, uzak mesafe, kill verilmeyecek atışlar. Ama bizim çocuklar yine ve bir şey değil mi?
Aynen öyle.
Bana sorarsan bunu şey yapmıyorlar. İletişim halinde kalarak yapmıyorlar. Bu kandan gelen bir şey.
Birisi yaklaşıyor bu arada Yunanlardan aramıza. Yakınımıza giren bir oyuncu vardı orada. Gördün değil mi? O çünkü tarlasına Mobzi yaklaştı. Mobzi'ye bir gidebilir miyiz kamerasına? First person kamerasına. Mobzi geri vitese taktı. Aa, ilerliyor Yunanistan bu arada. Yunanistan tüm kuvvetleriyle buradaki kuvvetlerimize saldıracak. Hepsi geliyorlar bu taraftaki oyuncularımıza. Bu dağın tepesine ele geçirirlerse çok dezavantaj yaşarız. Hemen bir first person kamerası alalım Morse'a. Morse geri çıktı. Geri çıkıyoruz burada. Bir geriye çıkacağız çünkü çok kalabalık geldiler. Burada birer birer düşüyoruz. Yapmayın. Burada birer birer düşünüyoruz. Destek gelmesi lazım. Desteğe ihtiyacımız var bu tarafta. Hadi beyler, hadi beyler. Dönersiniz bu tarafa. Yunanistan çok kalabalık geldiği için hiçbir şey yapamıyoruz. Kişi sayısı çok fazla. Elimizden gelen bir şey yok bu noktada. Arka taraftaki DMR'cılarımız deniyorlar ama buradaki ekibimiz maalesef ki çok zor durumda kaldılar. Bir tanesini düşürmeyi başardı. Go ahead Deagle, yaz onu da Go ahead Deagle. Yaz brom onu. Yaz o kill bize gelsin. Süpersin Go ahead Deagle. Süpersin. Fark 2'ye indirdik bir kez daha. Çok güzelsiniz. Çok güzelsin. Bir bomba atarsın oraya ya. Smoke attı takım arkadaşına. O rakibin kalabalık olduğu bölgeye güzel bir bomba gidebilir ya.
Evet, bayağı kalabalıklar çünkü orada. Smoke'lardan da gözükmüyor hiçbir yer. Yunanistan yani bizim az önceki oyunda uyguladığımız taktiği kullanıyor. Taktik maktik yok. Hep birlikte dalacağız diyorlar. Alan bir kez daha bizim orada. Evet, Gatka taraflarına oynayabiliriz bu arada. Gatka'nın çukurlarına oynayabiliriz. Gatka çukurlarına. Evet. Üstümüze çekmek mantıklı bence. En mantıklısı da o. Biz de tek yumruk olalım. Bakalım gelebiliyorlar mı ondan sonra. Ondan sonra gelsinler. Gelsinler de göreyim yani ondan sonra, değil mi? Gelebiliyorsa gelsinler abi. Tıpası tutan varsa bekliyoruz ondan sonra yani. Evet, 2300 beğenimiz olmuş. Beğenilere şöyle bir abanalım chat. Birisi geliyor bu arada. Karaflidas. Karaflidas geliyor bu tarafta. Karafil dişi diye okuyordum az daha Karaflidas'ı. Karaflidas gelirken bizimkiler darlıyorlar aracını. Aracıyla kafa attı oraya. Hemen alalım o arkadaşı. Hemen arkadaşı bir düşürelim arkadaşı hemen. Arkasından Yunanlar hepsi geliyor Yunanların bu bölgede ne yapıyorlar böyle? Kafayı yemiş gibi geliyorlar. Düşürelim abi. Düşürelim, hepsini düşürelim. Öne geçirmeyin. Bölgede alanda avantaj sağlatmayın. Yunanistan çok yakın bölgeden rotate atıyor. Türkiye'nin dibinden ilerliyorlar adeta. Manyak bir oyun izliyoruz Yunanistan tarafından. Kafayı yemişçesine oynuyorlar. Ama bizimkilerin bulunduğu bölgeye kafa atacaklar. İsteseler de istemeseler de tarlada açık kalacaklar. Tarlada açık kalacaklar dostlar. Tarlaya kafa atıyorlar Yunanistan. Birer birer düşüyorlar bu tarafta. Oyuncularımız yakaladı gelen rush'ı. 3 kişiyi düşürmeyi başarıyoruz. Süpersiniz. Bravo. Bravo, Yunanistan tüm kuvvetleriyle geliyor. Tüm kuvvetleriyle kafa atıyor Yunanistan bu tarafa. Birer birer düşüyorlar. Ama düşürüyorlar da oyuncularımızı. Bir yandan kendi takım arkadaşlarını eziyor Yunanistan oyuncuları. Bu arada hadi çocuklar, hadi çocuklar, yığdırıyoruz bütün kuvvetlerimizi buraya. Yığıyoruz bütün kuvvetlerimizi buraya. 24 kişi kalmışız. Yaparsınız, başarırsınız. Molotoflar geliyor. 23 kişi kaldık. Onlar da 26 kişi. Hadi çocuklar, vermeyin orayı. Vermeyin orayı. Alalım bu maçı. Buzlu Soda, Tekin, Van Deys bir yandan giriyorlar. Hep birlikte dalıyoruz. Türkler geldi. Türkler desteğe geldiler bu taraftan. Van Deys aralarına sızmış. Noktalarını bitirmeye çalışıyor arkalarından. 24 kişi kaldı Yunanistan. Biz 22 kişi kaldık dostlar. Basıyoruz. Basıyoruz. 23 kaldılar. 22-22. Eşitledik durumu. Bastık burayı. Aldık burayı dostlar. Alacağız burayı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sarsılmaz Van Deys. Hepsi bir yandan giriyorlar. Murat Canko.
Hepsi burada da adam birebir fight. Çok iyi, saldırın hepsine. Vurun lan onlara, vurun hepsini, hepsini. Nereye rushlıyor lan bunlar, hangi yürek?
Oynarsanız alırsınız.
O da avradını!
Birer birer düşüyor rakip takım. Muzlu Soda, Van Deys. 19 kişi kaldı Yunanistan takımı. Türkler bu bölgede bir kez daha kayaya toslayan Yunanistan takımına ağır bir ders vermek üzere toparlandılar. Birer birer düşürüyoruz. Over 2K dağı ele geçiriyoruz adeta. Dört bir yandan etrafını sarıyoruz dağ bölgesinin. Birer birer vuruyoruz. 15 kişileri kaldı. 15 oyuncuları kaldı. 12 oyuncuları var Yunanistan takımının. 12 kişi kaldılar. 21 kişiyiz. Bir oyuncu bile kaybetmedik neredeyse. Çok hızlı bitecek oyun. İntikamı bu şekilde alıyoruz dostlar.
İntikam aldık bu bölgede. Çok güzel bir intikam aldık. Soğuk bir yiyecek oldu intikam bizim için. <laughs> Gerçekten bravo. Yunanistan takımı adeta yok oldu. 8 kişi kaldılar. 5 kişi kaldılar. 4 kişi kaldılar. Ve oyun ya bu kadar hızlı nasıl bitiyor? Nasıl bitebiliyor bu oyun bu kadar hızlı? Ben onu anlamadım. 10 dakika sürmedi oyun. Ne yaptık öyle ya? Aa dur dur. Adam şey yapıyor, sıkmıyor da. Aa sıkıyormuş. Acaba yumruk fight'ına mı gelecekti Yunanistanlı oyuncu? Bir kişi kalmış. Bir kişi kaldı, artık tavaya gideceğiz galiba. Tava zamanı galiba. Tavalamaya gidiyor bizimkiler, smoke'un içinde kaldı. Bizimkiler tavaya gidiyorlar. Tava fırlatıyorlar adamın üstüne. Abi süpersiniz. <laughs> Araya alıyoruz adamı. Tava atıyorlar sağdan soldan. O da kaçıyor. <laughs> O da kaçıyor, bizimkiler kovalıyor. <laughs> Tava atıyoruz. Evet, kovaladıkça kaçan ateş böceği, muzlu soda peşinde. Hepsi peşinde bizimkilerin adamı. <laughs> Ve freak vurdu. Niye vuruyorsunuz adamı? Tavalayacaktınız ya. Tavalayacaktınız adamı abi. Woo! Güzel maçtı. Gerçekten mükemmel intikam aldık orada ya. Abi nefes nefese kaldım. Nasıl bir maçtı ya? Üçüncü maçta biraz daha... Oğlum 10 dakika sürdü maç. Nasıl bir maç oldu? Şöyle bir beğeni yağdıralım şuraya ya. Chat. Chat bir beğeni yağdıralım şuraya. Bu takım neymiş böyle?